Arkadaşlar bu x kare eksi 4 bakın içeriği 0 yapan değer 2 ve eksi 2 kritik noktalarımız. Dikkatli olmamız lazım şimdi. X eksi 2 çarpı x artı 2'nin mutlak değeri. Aşağısı da zaten x eksi 2 çarpı x artı 2. Şöyle bir tablo yaparsak nerede eksi nerede artı olduğunu görürüz. Eksi 2 ve artı 2 kökler artı eksi artı. O zaman eksi 2'nin gördüğünüz gibi sağında pozitif, negatif, solunda negatif. Sonra yine aynı şekilde 2'nin sağında pozitif, 2'nin solunda negatif. Bakalım ayrı ayrı kritik noktaları inceleyeceğiz. 1, eksi 2'de bakalım arkadaşlar. Sürekli mi değil mi görelim. Şimdi x eksi 2'de dışarı eksi 2'ye soldan yaklaştığınız zaman burası ne olarak çıkacak? Eksi x eksi artı x artı 2 pardon. Eksi 2'nin solunda. Zaten burası eksi 2'nin solunda eksi ile çarpılarak çıkar. 2 eksi x olur. Aşağısı arkadaşlar x eksi 2 ve x artı 2. Bunlar gitti. Limit eksi 1 oldu. Şimdi eksi 2'ye sağdan yaklaştığınız zaman negatif olduğu için diğer taraf ne olacak bakın. Eksi x eksi 2 diye çıkacak. Sonra arkadaşlar bu zaten burada dediğimiz gibi negatif olduğu için eksi x artı 2 olacak. Aşağısı x eksi 2, burası x artı 2. Eksi 1 çarpı eksi 1'den 1 geldi. Bakın sol limit sağ limite eşit olmadı. Bu yüzden eksi 2 noktasında limit yoktur. Limit olmadığı için süreklilik de yoktur. Aynı şeyi isterseniz uğraştırmayayım sizi. 2'ye sağdan ve soldan yaklaştığımızda da aynı böyle sadeleştirme olacak. Ve yine limit arkadaşlar eksi 1 ve 1 gelecek. Bu yüzden 2 noktasında da limit olmadığından süreklilik yoktur. Bir de zaten şunu söyleyelim. 1 bölü x kare eksi 9'da paydayı 0 yapan değer direkt 3 ve eksi 3 olduğu için burada tanımlı değil. Bundan dolayı arkadaşlar bu noktalarda da yine süreklilik yoktur. Hangisinde süreklidir demiş. Eksi 3'te süreksiz, 3'te süreksiz, eksi 2 ve 2'de süreksiz, 0'da arkadaşlar tabii ki sürekli. Normalde şıklardan gitmek gerekirse sınavda hemen bodoslama D şıkkında 0 verdiğiniz zaman bu fonksiyonu hiçbir şekilde süreksiz yaptığı, tanımsız yaptığı bir yer olmadığını görüyorsunuz. Ama ben size şunları bir bahsetmek istedim. Payda 0 fark ettiniz mi? X'e 0 verdiğinizde, x'e 2 verdiğinizde pardon, payda 0 oluyor. Şimdi bunun limitinin olması için payının da 0 olması lazım ki önce sadeleştirelim sonra kurtulalım mevzusu. Bundan dolayı sorularda paydanın 0 olduğu zaman payın da 0 olması gerektiğini unutmayın limit gelmesi için. En azından belirsizlik oluyor, sonra o belirsizlikten kurtarıyoruz. Ama direkt şöyle bir şey olsa o zaman tanımsızlık problem olduğu için buradan limit falan araştıramayız arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.
Bu yüzden x yerine 2 yazdığınızda demek istiyor ki bak payda 0 oluyor. Haliyle kök içinde a eksi 2 eşittir 2 olduğundan a eksi 2 4, a 6 geldi C şıkkı. Limit x eksi 2'ye giderken demiş. Bakın şimdi x artı 2'nin karesi bölü x artı 2. X yerine eksi 2 yazsanız 0 bölü 0 oluyor. Ama sadeleştirince ne kalıyor geriye? X artı 2. Haliyle limit x eksi 2'ye giderken x artı 2'de artık limitimiz gördüğünüz gibi 0 oluyor. Şimdi gelelim buraya, bunun limitine bakmaya. Bu da x artı 3'ün parantez karesi bölü 2 çarpı x artı 3. Şimdi fonksiyon tabi devam ediyor. Limit hala limit x eksi 2'deyim arkadaşlar. Bunun limiti x eksi 2'ye gidene kadar nedir? Bu yukarısı 1'dir, aşağısı da 1'dir, 1 bölü 2 olur. Şimdi bunların ikisini toplarsak, birleştirirsek mavi ve kırmızıyı, buradan 0 artı 1 bölü 2'den bu komple fonksiyon limiti 1 bölü 2 geldi. Şimdi gelelim x eşittir eksi 3 için önce sağdaki mevzuya. Sadeleştirdiğimiz için x artı 2, x yerine eksi 3 koyarsak buradan limiti bunun eksi 1 geldi. Sonra x artı 3'ün karesi bölü 2 çarpı x artı 3 olduğu için sadeleştirdiğimizden dolayı bu da arkadaşlar x artı 3 bölü 2 oldu. X gördüğümüz yere eksi 3 yazarsak bu da 0 oldu. Böylece limit x eksi 3'e giderken cevabımız eksi 1 yaptı. Bizden bunların toplamı isteniyordu. Eksi 1 artı 1 bölü 2'den cevap eksi 1 bölü 2 B şıkkı. Y küp eksi x küp, y kare eksi x kare. Y yerine x yazarsanız bakın y yerine x yazıyorum. Göstereyim en azından. X küp eksi x küp. Sonra burası da x kare eksi x kare 0 bölü 0 oldu. Şimdi haliyle arkadaşlar y eksi x, burası da y kare artı x kare artı xy bölü aşağısı da y eksi x çarpı y artı x. Bunlar gitti. Şimdi y gördüğüm yere x yazarsam artık ne olacaktır? X kare artı x kare artı x kare bölü x artı x'ten 2x. Şimdi bundan sonra gelelim 3x kare bölü 2x'ten ne geldi? 3 bölü 2x arkadaşlar. B şıkkı. X yerine 1 bölü 2 yazarsak 0 bölü 0 oluyor arkadaşlar. Hemen sadeleştirmemiz gerekiyor. X eksi 1 bölü 2, bakın çarpanlara ayırmada ne kadar önemli bu konuda. X kare artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 x arkadaşlar. Bölü x eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 1 bölü 2. Bunlar gitti. Şimdi x yerine 1 bölü 2 yazarsak 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 bölü 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'den 1. Böylece cevap 3 bölü 4 oldu. C şıkkı.
Süreklilik olduğu zaman kritik noktalara bakacağız. 0 kritik nokta, bir de 3 kritik nokta. İkisinde de sürekli olması gerekiyor. Şimdi 0'a baktığımız zaman sol limit arkadaşlar 10. Sağ limite bakarsanız artı b. Bu arada tabii ki şunu diyebilirsiniz. Sol limit, sağ limit ama hocam bir de f0 zaten 0 eşit içinde yine aynı şey olduğu için sağ limitle f0'ın değeri aynı oluyor. Bu yüzden b'yi 10 bulduk. Şimdi gelelim 3 için arkadaşlar. 3 için ne olacak o zaman? Hemen bakıyorum. 3a artı b. Soldan limit ve aynı zamanda bu f3'e de eşit. Çünkü eşitlik de var bakın gördüğünüz gibi. B'yi 10 bulmuştuk. B yerine artık artı 10 yazıyorum. Eşittir. 3'e sağdan yaklaştığım zaman 1 eksi 3'ten karesi 4. Böylece 3a eşittir eksi 6. A arkadaşlar eksi 2 oldu. B 10. A da eksi 2 olduğuna göre toplamları 8. E şıkkı. 2'ye sağdan yaklaştığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle hani yaklaşık değer olarak düşünün. Bazen bu fonksiyonların içine yazarken çünkü kafanız karışabilir. 2.001 gibi. 2'yi de çarparsanız 4.002 olur. 4.002'den de 1 çıkarırsanız 3.0002. Böylece anlıyorum ki burası arkadaşlar f3 artıymış. Sonra 5 eksi 2.0001. Böylece ne anlıyorum bakın 3 değil de 2 nokta böyle bir şey. Haliyle bu da 3 eksi demektir. Şöyle yapalım. F3 eksi. Paydaya geldiğimiz zaman yine 2'nin karesi olsaydı 3 olurdu. 2'nin karesinden biraz daha büyük. O zaman bu da arkadaşlar yine F3 artı. F3 artı 1 olarak verilmiş. Sonra burası 2 olarak verilmiş. Aşağısı arkadaşlar yine 3 artı olduğu için 1 olacak. Cevabımız 3 olur. D şıkkı. Sürekli olmadığı yalnızca bir nokta varsa arkadaşlar kritik noktalardan bir tanesinde limitli olması, sürekli olması lazım. Diğerinde süreksiz olması lazım. Diğer zaten geri kalan 3, 4, 5, 6, 3, 4, 6, 1.7'lere falan bakmaya gerek yok. Şu 1 ve 5'ten demek ki birinde sürekli olması gerekiyor. Bunu da nasıl anlayacağız? Aslında biraz püf nokta şurada arkadaşlar. M değeri bu kareden dolayı iki tane farklı değer olacağı için birisi doğru olur, birisi yanlış olur. O yüzden oradan başlamayı ben tavsiye ederim. Bakın şimdi 5'e soldan yaklaştığımız zaman limit sol limit 21'e eşit. Şimdi sağdan limite baktığımız zaman 5 eksi m'nin karesi artı 12. Şimdi buradan eşit olsun, tamam mı? Diyelim, ben bilmiyorum çünkü şu an. 5'te arkadaşlar sürekli olsun, 1'de de süreksiz olsun. Buna uygun olarak acaba m şimdi burada 2 mi olacak arkadaşlar? Böylece karesi 9 olacak. 5 eksi 2'den. M yoksa 8 mi? Şimdi m 2 olsun.
M 2 olursa üstteki denklem 2 eksi x olur. Sol limit 2 eksi 1'den 1 gelir. Sonra arkadaşlar 5 eksi 4'ten sağ limitte 1 gelir. Aa, olmaz ama neden? Zaten biz 5'te limitli dedik. Bu 1'de de limitli çıktı ve sürekli çıktı haliyle bütün noktalarda sürekli oldu. Ama biz bir noktada süreksiz olsun istiyoruz. Demek ki M 2 değilmiş. M 8'miş arkadaşlar. M'ye 8 verince 8 eksi x oldu. Buradan yararlanarak sol limit yani 1 koyduğumuzda ne geldi? F1 eksi 7. Aynı şekilde 5x eksi 4 olduğu zaman sağ limit buradan yararlanarak ne gelecek? 5 eksi 4'ten 1. Güzel bakın. Sol limit ve sağ limit eşit olmadı. Hakikaten sorunun başında söylediğim gibi 5'te limitli oldu denedik. 1'de limitli olmadığını gördük. M'nin 8 olduğunu anlayarak. Şimdi 8 eksi x denklemimiz 8 eksi x, 5x eksi 4 ve x eksi 8'in karesi artı 12. F6 için bunu kullanacağız. 6 eksi 8'in karesi 4. 12 daha 16 yaptı. F6. Sonra arkadaşlar f eksi 1 için hangisini kullanacağız? X küçüktür 1 dediği için en üsttekini. Buradan dolayı da 8 eksi eksi 1 9. Bunların farkını istemiş. Cevap 7 oldu E şıkkı. Soldan limitlerin toplamı ve sağdan limitlerin toplamı ve o noktadaki fonksiyon değerleri birbirine eşit olması arkadaşlar. Bakın şimdi f1 artı artı g1 artı, yani 1'e sağdan yaklaşmak demek istiyorum. Sonra eşit olmalı f1 eksi artı g1 eksi eşit olmalı f1 artı g1'e, tamam mı? Şimdi f1 artıya bakıyoruz arkadaşlar. F fonksiyonu grafiğini vermiş. 1'e sağdan yaklaştığınızda gördüğünüz gibi değer 4. Sonra 1'e soldan yaklaştığınızda arkadaşlar değer ne? 2. Böylece buralara bir yazalım. Sonra arkadaşlar f1 kaç? İçi dolu olan yer bakın 1. Haliyle burası da 1 oldu. Şimdi öyle bir g değeri bulacağız ki şıklardan arkadaşlar bunların toplamlarının üçü de birbirine eşit olacak. Bakalım A şıkkına şimdi. G'ye bakıyorum. 1'e soldan yaklaştığınızda limit ne gelmiş? 1. Kontrol edelim. Bakalım eşit olacak mı üçü de birbirine. Sonra 1'e sağdan yaklaştığımızda ne gelmiş? Eksi 1. Buraya da yazıyorum. Sonra f1 ne olmuş? 2. Şurası bakın içi dolu olan kısım. Böylece burası da 2. Şimdi aslında Allah'tan ÖSYM ilk şıkka koymuş doğru cevabı. Bakın 3, 3 ve 3. İlk şıkta doğru cevabı yakaladık. Bütün limitler birbirine eşit oldu. Fonksiyon değerleri birbirine eşit oldu. Demek ki g fonksiyonu A şıkkındaki bu grafik olabilirmiş.
Her x için fonksiyonun y değerleri arkadaşlar 2 ile 3 arasındaymış. Bakın şimdi. Y eşittir 2 ve y eşittir 3 olsun. Ben size bir grafik çiziyorum. Bakın. Fonksiyon 2 ile 3 arasında. Dikkat edin. Şöyle bir fonksiyon düşünün işte. Burada tabii hani eksi sonsuzdan itibaren gider de bu normal böyle devam ettiğini düşünün. Bir grafik gördüğünüz gibi. Şimdi bu fonksiyon arkadaşlar her noktada böyle 2 ile 3 arasında diye söylüyor. Ama acaba limit var mı? Ben şimdi size temsili olarak gösterdim. Bu fonksiyon her noktada tanımlıdır. Ama şöyle olabilir. Bakın şimdi 2 noktasına dikkat. Şöyle 2 noktasında fonksiyon belki böyle oldu. Gördünüz mü? Haliyle arkadaşlar evet 2 noktasında tanımlı ama sol limiti ile sağ limiti birbirine eşit değil. O yüzden burada limit olmayabilir. Geliyorum ikinciye arkadaşlar. İkincide de aynı şekilde aynı grafikten yola çıkarsak bu fonksiyonun iki noktasında limit olmayacağı için limit x 2'ye giderken fx bölü x'i de sormamızın anlamı yok. Ancak 3'te bir problem yok. Evet, bu fonksiyon 2 ile 3 arasında değerler aldığı için mutlak değerden nasıl çıkar? Olduğu gibi çıkar. Olduğu gibi çıktığı için daha yerine değer koyamadan zaten fonksiyonun iki noktasındaki böyle verirse bu iki fonksiyonun farkından limit kesinlikle 0 geliyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. İki fonksiyonun 3 noktasındaki limitleri birbirine eşit verilmiş. O zaman bu fonksiyonların hemen kendilerine eşit diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Hemen bir örnek düşünün. Şimdi bir fonksiyon f fonksiyonunda 3 noktasında limit 4 olsun, tamam mı? Sonra bunun ama f3 değeri arkadaşlar 2 olsun. Sonra bakın başka bir g fonksiyonu şöyle. Bunun da arkadaşlar 3 noktasında limiti 4 olsun ama bunun da 3 noktasındaki y değeri 1 olsun. Böyle bir şey olamaz mı? Tabii ki olabilir. Haliyle bunu bilemeyeceğiz. Kesin doğru değil. Limit fx eksi gx 0 mıdır? Evet, zaten bunun bir limit değeri var L demiş. Bunun da bir limit değeri var L demiş. Farklarını alınca evet 0 gelir. Bununla ilgili toplama çıkarmada bir sıkıntı yok. Üçüncüsü arkadaşlar bu iki fonksiyonun limiti 0 olabilir. Haliyle belirsizlik oluşacağı için arkadaşlar 0 bölü 0 belirsizliğini çözdükten sonra bu fonksiyonların limitlerinin 1 olacağı ne malum. O yüzden bunu yine bilemeyiz. Cevabımız yalnız 2B şıkkı. Hatta bir örnek vereyim bakın arkadaşlar size. Fx eşittir x çarpı x eksi 2 olsun. Gx eşittir arkadaşlar x eksi 2 olsun, tamam mı? Şimdi bu fonksiyonlar böldüğünüz zaman x yerine 3 yazdığınızda bunlar birbirini götürür. Fx bölü gx'in arkadaşlar limit x 3'e giderken değerine gelir bakın. 3 gelir. Uyduruk bir tane örnek verdim, oradan bile patladı gördüğünüz gibi.
X sıfıra yaklaşırken arkadaşlar limit neydi? Tanjant x'te şöyle yine tan ax bölü bx ya da tan bx bölü ax'te arkadaşlar b bölü a oluyordu ya da a bölü b oluyordu. Haliyle burada bakın x sıfıra yaklaşırken limitimiz burada görüyor musunuz? Öyle vermiş ama aslında düzelt onu, ax bölü tan x yap. Bunu da 1 bölü x artı 2b yap. Limit x sıfıra soldan da yaklaşsan sağdan da yaklaşsan, yani kısacası limit x sıfıra yaklaşırken arkadaşlar ax bölü tan x x'in katsayısının oranı oluyordu a bölü 1. X burada 0 yazarsak yerine 1 bölü 2b. Demek ki limit a bölü 2b'ymiş arkadaşlar sıfıra soldan veya sağdan yaklaşırken. Sürekli olduğu için de o zaman fonksiyon 0 noktasında 3'müş. Yani f0 3 olduğundan bunlar birbirine eşit olmalı. A bölü b öbür tarafa attığımızda içler dışlardan 6 geldi. D şıkkı.